Konuğumuz da geldi Mügeciğim, şöyle bir güzelliğine bakar mısın gerçekten?
Barbie. Barbie gelmiş.
Bugün tam bir Barbie, gelsene şöyle görelim birazcık.
Karanlıkta. Ah, yavaş yavaş gel.
Seda Üren efendim bizlerle beraber. Sedam gel gel yavaş yavaş.
Küçük kız Barbie.
Dur oturma oturma, şöyle gel.
Kutu bebek gibi o. <laughs> Ay çok tatlı.
Şöyle gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Geliyorum.
Kaç yaşındasın?
Ay.
Şöyle robot gibi geleyim o zaman.
Kaç yaşındasın?
<laughs> Tırt.
17, 18. Çok hoş gözüküyorsun.
Sizin için hayatım.
Gerçek Barbie efendim. Gerçek Barbie'yi açıklıyoruz.
Sizin için.
Bir akım vardı ama işte gerçek Barbie'yi bulduk.
Sizin için. Ha? Ay yok ama biz hayatım biri 20'lerden beri.
Sen zaten yıllardır Barbie'sin.
Oo, geçti, Barbie modası bitti. Herkes artık Barbie. Her sarışın, her pembe giyen.
Gerçekten 20'lerde görünüyorsun.
Bitirdik onu.
Çok iyi gözüküyor.
Evet, harikasın. Bu tabii yaptığı spora borçlu,
Sağ ol.
Estetik falan yok.
sağlıklı beslenmeye borçlu.
Yok anam, korkuyoruz biz öyle.
Yok, estetik yok.
Ay botoks yaptırırken birkaç kere düşünüyorum artık. Bir taraf eğilim kaldı. Kalsın kalsın, o doğal olur. <laughs>
Çok tatlı.
Oynamayacaksın zaten.
Tabii tabii, yok yeter. Yani zaten yaş ilerleyince onlara takılmıyorsun. Daha fazla, daha başka şeyler seni güzelleştirdiğine inanıyorsun.
Ay takıları falan ışıl ışılsın
Evet, bu arada takılar.
<laughs>
Ha?
bugün.
10 parmakta 10 yüzük mü?
Siz hep bana söyleyin.
Evet.
Siz kendinize her sabah bu güzellik olsun, her sabah bu güzelliği korumak.
Biz bugün sade. Çok sadeyiz.
Hadi biz arada bir katılıyoruz.
Mersi, teşekkür ederim.
Sizin için süsleniyoruz, izleyenlerimiz için de.
Öv bizi.
Yani sizin bu her gün güzelliğiniz ne olacak?
Valla son derece, son derece rutin ve sıkıcı bir hayatımız var.
Çok zor bir şey.
Kimse de kolay kolay o hayatı çekemez. <laughs> Ev, iş, erken yatma. Öyle alışkanlıklar yok.
Ama ekrandan hiç öyle gözükmüyor.
İşte belki o dingin ve
Maşallah.
Ekranda öyle.
rutin hayat <laughs> o işe yarıyor
<laughs>
Oo, bu
olabilir.
Ekranda öyle.
kadınlar bu çeneyi nereden buluyor?
Peki Sedam, senin komşun değil mi?
<laughs>
Dilan Polat.
Evet.
Aynı sitede oturuyordunuz.
Evet.
Şimdi onun çocuğuyla ilgili bak avukatından açıklamaları var. Şurada hemen sana da okuyalım. Dilan Polat hep ağlıyor, sohbet ediyoruz ama oğlunu sayıklayıp ağlıyor. Oğlunun ona söylediği cümleleri tekrarlıyor hep. Ben ruh halini çok sağlıklı bulmuyorum diyor. Bir anne olarak senin yorumunda biz merak ediyoruz.
Üzücü bir şey tabii ki, yani içerideki evladından ayrı her kadın için ya da her baba için de bu çok üzücü bir durum yani.
Hı hı.
Evet.
Hele çocuk için düşünsenize, yani okul hayatında, günlük rutininde, psikolojisini, ne diye ağladığını, ne diye içinde neler barındırdığını. Mesela ben oraları düşünüyorum.
Hı.
Aileye geçelim, çocukları düşünüyorum.
Çocuk çocuk çok hassas.
Peki yani sen de annesin, iki tane de evladın var. Daha küçüklerde çok da düşkünsün. Şimdi kamuoyu şunu da soruyor. Kamuoyu derken sosyal medya ve bizler de soruyoruz. Bir anne baba, her anne baba evladına düşkündür. Tuhaf bir durumları yoksa.
Bütün bu işlerin içine girerken, adım atarken çocukları düşünmez mi? Yarın öbür gün her an başımıza bir iş gelebilir. Çünkü bu yol normal bir yol değil. Onlar yalnız kalacak. Bunu düşünmez misin?
Şimdi evlat sahibi olurken bencilce düşünmemek lazım. Anne baba olduktan sonra zaten hayatınızı evlatlarınızın, çocuklarınızın geleceğine göre planlıyorsunuz. Bu planlar nedir? Önce iyi bir aile sevgisi, terbiyesi, görgüsü, sonra okul hayatı ve sonrası iş hayatı.
Terbiye, anne.
Hani bir birey olarak hayatta güvenli hale gelmesini bir birey olarak, hani anne baba olarak sağlamak için varsın.
Evet.
Yani bunun ötesi başka bir şeyi düşünemiyorum ben.
Evet. Ve ne yazık ki Dilan Polat'ın dramında babasının cezaevi süreci de var. O bunun ne kadar acı ve kötü bir şey olduğunu da biliyor.
Vallahi kızlar benim içimi kanırttınız he aylardır.
Ha.
Evet, evet
Yemin ediyorum ya.
Evet.
gerçekten
Evet.
Her gün bu mevzu.
doğru.
Evet tamam, belki doğru noktalara dokunuyorsunuz.
Doğru.
Bir takım şeyleri açığa koyuyorsunuz. Ama ben var ya, bir geçen sene depremde böyle oldu.
Hı. Evet.
Bir de böyle içim artık kanırdı biliyor musun?
Evet.
Yani çok zor.
Peki gel şöyle bir şey yapalım.
Hadi.
Bir magazin turumuza gidelim.
Ay
Ama magazin turunda da bir şey var ki.
ne var?
<laughs> Şimdi neresinden?
İzleyin görün.
Hani
Modern medeniyetin zirvesi mi?
medeniyetin zirvesi.
Zirvesi diyebiliriz.
Evet, inanılır gibi değil.
Bazıları da yok böyle genişlik.
Gülşen o bakışını attı.
İzleyelim.
<laughs> Bir saniye.
Zeynep Bastık İstanbul'da eski eşi ve yeni sevgilisiyle yılbaşı partisinde eğlendi. Bastık 2024'ten aşk diledi, sevgilim var dedi.
Sağlık dilendi her şeyden önce. Huzur dilendi. Mutluluk dilendi. İşimiz gücümüz yerinde olsun. Hep birlikte olalım. Tam olarak ağzımızın tadı kaçmasın <laughs> gibi bir genel bir moddayız yani. Var zaten. İhtiyaç yok. Devam.
Bastık menajerliğini yapmaya devam eden eski eşi Tolga Akış ve yeni sevgilisi Alican Ayyıldız'la bir mekanda eğlenerek yıl olmuş 2024, biz o kafalarda değiliz, aştık bunları dedi.
Harika. Biz beraber çalışıyoruz zaten. Kendisi menajerim ve yapımcım ve çok iyi arkadaşım. Hep birlikte bütün ekip olarak içeride çok eğleniyoruz.
Peki Ali Can Bey bu konu hakkında
Keyfimiz yerinde. Ay böyle şeyler mi var artık? 2024'e girdik. Sen hala diyorsun ki işte ay yani böyle şeyler kalmadı.
daha henüz girmedik. 20.
En azından bizde yok.
Tamam.
Herkes çok tatlı.
Son olarak bir yılbaşı mesajı alalım.
Herkes çok iyi anlaşıyor. Problem yok.
Yılbaşı mesajı alalım da.
Tabii ki yani bu linç kültürü falan filan aldı başını gidiyor ama varoluş mücadelemizden geri kalmıyoruz yani.
Bastık geçmiş yıllarda menajeri Tolga Akış'la evliyken Edis'le dansıyla da uzun süre konuşulmuştu.
Evet, Zeynep Bastık eski eşi kısa bir süre evli kalıp boşandı. Eski eşi Tolga Akış ve yeni sevgilisi Alican Ayyıldız'la bir mekanda eğlenerek şöyle diyor. Yıl olmuş 2024. Biz o kafalarda değiliz, aştık bunları diyor. Aşmışlar.
Ya 2024 değil, 2044 olsa değerlerimiz değişir mi bizim?
Ya da 2055 işte bazı insanların değerleri
Değerlerimiz değişir mi? Normal
Biz tam
değişmiyor.
gelir mi bize?
tam tersini düşününce aynen.
Eski eş, yeni sevgili hep beraber eğleniyoruz. Çok yakışmışsınız canım. Allah ayırmasın sizi.
Yenisiyle ne yapıyorsun? Nasıl uyuyorsun falan mı yani nedir olay?
Evet. Hadi evlenin de nikah şahidiniz olalım.
<laughs> Amerikan dizileri var böyle,
Medeniyetler korosu
Hala eskisi gibi
filmleri var.
olmuşlar.
sütlacı çok seviyor mu? Aa bu nasıl bir şey?
Bilmiyorum. Ama yıl 2044'te işte diyorsun ya 2044.
Aa
55 de olsa bazı insanların kafaları öyle olacak. Bazı insanların kafaları da böyle olacak.
Biz böyle olmaktan mutluyuz.
<laughs> Ama gerçekten aşmışsınız. Yani aşmışsınız. <laughs> Güzel bir aşma olmuş.
ya böyle bir şey olabilir mi? Eski eş bir tarafta, yeni sevgili bir tarafta. 2023'ü bitiriyoruz, 2024'e giriyoruz partisi veriyorsunuz.
Hayatım onlar entelektüel tipler. Lütfen. Senin şimdi böyle konuşmaların bile biz öyle görmedik. Bizim örfümüz, adetimiz, biz bu kadar modern değiliz derken seni aşağılarlar, beni aşağılarlar.
Heh. Ay tabii.
Çünkü niye?
Tabii.
Onlar entelektüel.
Geri kafalılar.
Aa, bir öyle bir şey, entelektüel onlar.
Tabii.
Lütfen konuşmalarına dikkat et.
Çok eski
Biz de geri kafalıyız.
Biz var tabii eski kafalı var o.
kafalıyız. <laughs> Aynen öyle, doğru.
Ha, tabii tabii öyle de derler.
Tam o konuşmada o tonda.
Evet, evet.
O.
Yani bir de yıla nasıl bağlanıyor? Yıl 2024. Yıl atıyorum 1999 olsa yılla bunun ne alakası var? Bu kafaya ulaşmanın başka bir şeyle
Bunun modernliğin yani yılı olmaz.
Tamam eski eşi menajerliğini yapıyor aynı zamanda ama tamam iş yapabilirsin.
alakası.
Onu anlarız. Ama sen eski eş, yeni sevgili, yeni sevgili bunu nasıl kabul ediyor? Eski eş nasıl rahat hareket ediyor?
Hayatım yeni çağın modern gençleri bunlar.
Çok yakışmışsınız maşallah diyen oluyor mu?
Bak şöyle olsa, hani bir çiftin ortak bir çocuğu olsa, o çocuğun işte özel bir günü olsa, eski eşinde yeni sevgilinde bir araya gelirsin.
Onlar ayrı, onlar mecburiyetler hayatım. Ama eski eşlerinle de yeni sevgililerinle de yani çocuklar da olsa bir araya gelmezsin. Yani kaldıramam mesela ben. Yani çocuğum da olsa Allah'ım korusun.
Allah korusun.
Ha.
Hani ne olur onun eşi, ben yenisi, tövbe bismillah. Hayali bile şey, büyük konuşmamak lazım da yani şey yani bizde hayalimizde bile canlanmıyor daha henüz.
Allah korusun.
Aslında şöyle bir şey olsa toplu bir aile fotoğrafı versinler.
Bruce Willis, Demi Moore'un değil mi?
Tabii tabii öyle vardı.
Ashton'ın öyle bir fotoğrafı vardı.
Aynen toplu bir aile fotoğrafı versin.
Teknede bir fotoğrafları vardı. Aa, bizde de verenler var.
Durgun giden magazin
Burak Sergen, ben mi yanlış hatırlıyorum?
dörtlü masada.
Eski eşi, sevgilisi hep beraber.
Ne oldu sonra?
Ah işte masada aldı.
Masada aldı. Evet.
Ya şimdi
Masadan bir bir eksiliyor dostlar oldu o fotoğrafın sonu.
Edis'le de dansı çok konuşulmuştu. O zaman evliydi ve demişlerdi ki Tolga Akış eşi bu dansa hiçbir şey söylemiyor mu diye yorumlar yapan olmuştu.
Evet.
Tolga Akış da yine böyle çok eski kafalısınız minvalinde bir açıklama yapmıştı.
Evet. O zaman da yıl 2022.
Ve o görüntüyü de Tolga Akış'ın çektiği ortaya çıkmıştı.
Evet, o zaman da demişlerdi ki yıl 2023 mü 2022 hangi sene?
2022.
2022 ne söyleseniz önümüzdeki senede başka bir şey görürsek o da yıl 2025.
Evet. Şimdinin ilişkileri ve yaşam tarzları çok daha farklı. Ne onlar bizleri anlayabiliyor ne de bizler onları anlayabiliyor.
Evet.
Aslında çok büyük jenerasyon farkı yok.
Şu an bizi izliyorsa
Bunlar 30'lu yaşlarındalar. Pardon, biz de kendimizi geriye etmeyelim kızlar.
Evet.
Ama yani kafa, ha evet, kafa biraz daha ergen mi diyelim, geliş şey mi, geride mi?
kafa yapısı farklı. Ya da onlar çok gelişmişler, biz çok geri kalmışız.
Ha evet, güzel.
Ha.
Şimdi bizi
Şimdi bizi hiç
Geri kalmış.
izliyorlarsa da suratını
sevmiyorlar. Hiç sevmiyorlar.
Hayır.
buruşturarak
Ama bizim de çok umurumuzdaydı.
Gülüyorlar. Dalga geçiyor.
Allah
Dalga
Hiç de umurumuz.
rahmet eylesin Nuri Yerlitaş'ın bir surat ifadesi vardı ya, böyle beğenmediğine yapardı.
geçiyorlar.
Şu an bizi o ifadeyle izliyor olabilirler.
Yok, suratına bir dalga geçiyor. Yani çok mavra bunlar ya.
<laughs> Ne diyorlar bunlar?
<laughs> Vardır ya.
Ne, hangi dilden konuşuyorlar?
Şaka mısınız siz ya?
Şaka mı bu ya diyor olabilirler.
<laughs> Der diyebilirler.
Doğru söylüyorsun.